Erkan Petekkaya Çeşme'deki yazlığında eşiyle birlikte keyifli bir röportaj gerçekleştirdi. İşte o renkli anlar.
You always say you're searching for the one, for the one. Do you even know what you really want, really want? I'd like to know.
İşte Erkan Petekkaya'nın Çeşme'deki cennet köşesi yazlığı.
Şimdi Erkan Petekkaya bize sitesini gezdiriyor.
Ünlü oyuncu Çeşme'deki plaja sıfır yazlığının kapılarını ilk kez açtı.
Erkan abi, bu bütün bu plaj size ait anladığım kadarıyla. Kapatmışsınız plajı.
Erkan Petekkaya'nın eşi Didem Petekkaya'dan itiraflar. Eşiyle hangi ortamın içinde olmak ona çok zor geliyor.
Yani şu, şu olaydan zorlanıyor mesela. Şu bana çok zor geliyor şu an.
Ve Erkan Petekkaya'nın ailesiyle ilgili en büyük pişmanlığı ne?
Biraz büyüsün, Cano biraz büyüsün, büyüsün. Hadi bir, bir iki sene daha bekleyelim, üç sene daha bekleyelim falan derken derken birden Cano büyüdü ve artık geçti yani. Yani geçti yani. Ama pişmanım yani. Didem de pişman, ben de yani.
Burası Çeşme. Ünlü oyuncu Erkan Petekkaya, Çeşme'deki yazlığının kapılarını ilk kez Magazin Express YouTube kanalı için açtı.
You always say you're searching for the one, for the one. Do you even know what you really want, really want? I'd like to know.
Sohbetten önce yazlığı gezelim.
Şimdi Erkan Petekkaya bize sitesini gezdiriyor.
Çeşme'deki yazlık İzmir'in büyük bir kısmına hakim.
Erkan abi nereye gidiyorsun?
Karşısı Foça.
Neresi abi?
Karşısı şurası.
Evet.
Burası Urla, arka tarafı.
Urla.
Arka tarafta Çeşme.
Yazlık Çeşme'nin güzel plajına sıfır.
Erkan abi, bu bütün bu plaj size ait anladığım kadarıyla. Kapatmışsınız plajı.
Şezlonglar site yani. Onun dışında bütün plajlar. Ki bu karar bence çok çok iyi bir karardı yani. Tabii ki abi herkes herkes faydalansın.
Yazlık turunun ardından Erkan Petekkaya ve eşi Didem Petekkaya ile sohbetteyiz. on sekiz yılı devirdikleri evliliklerinin temelinde anlayış var.
İtinayla. <laughs> İtinayla başarıyoruz. Nasıl başaracağız?
E, Saygı, sevgi, karşılıklı anlayış, yani e, hoşgörü. E, yani yeri geldiğinde ben bir adım geri atıyorum, yeri geldiğinde o bir adım geri atıyor.
Bir şöhretle evli olmanın farklılıkları var tabii.
Mesela e, biraz daha Farklılaştırıyor değil mi evliliği? Yani göz önünde olan olmak.
Yani göz önünde olmak farklılaştırıyor ama Erkan e, yani e, yaptığı meslek çok güzel, çok saygı duyuyorum, çok gurur duyuyorum. Am- O çok ayrı bir şey, çok güzel, özel bir şey. Ama evin içerisinde ya da kendi aile ortamımızda ya da arkadaş ortamımızda e, o şöhretli duruşu sergileyerek yaşayan bir adam olmadığı için.
Mesela Didem Hanım kameralara hiçbir zaman alışamamış.
Yani şu, şu olaydan zorlanıyor mesela. Şu bana çok zor geliyor şu an, şu hani şu ortamın içerisinde olabilmek, hala alışkın alışkın olmadığım için kendi herhalde, herhalde biraz da onun etkisi var.
Yo, bence çok güzel gidiyorsun şu an. Ben ama beni tanıdığın için herhalde.
Evlilikleri sürecinde değişen çok şey olmuş hayatlarında. Mesela Erkan Petekkaya bir dönem gece hayatına çok düşkündü.
Hmm, Ya ben çok dolaşmıyorum. Bir şey yap. Eskiden dolaşırdım, Allah var yani. Ee, gezerdim yani. Dışarıda çıkardım. Ama ben yıllardır dışarı çıkmıyorum. Hep evimdeyim, çocuğumlayım, karımlayım. Ben nereye gidersem onlar oraya, onlar nereye giderse ben oraya.
Gelelim aşka. Didem Hanım'ı ilk gördüğünde işte evleneceğim kadın demiş Petekkaya.
İlk gördüm, ben bu kızla evleneceğim dedim yani. Gördüğümde hissettim yani. Hissettim yani gerçekten.
İlk görüşte aşk.
Yani o, o bir aşk değil. Hissettim. Yani ilk, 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 ilk görüşte aşk olamaz. O, o his başka tabii ki. İşte o aşk dediklerinden şey herhalde o his, evet. Yani bu yani bana uygun ya da ben ona uygunum hissi herhalde o ilk görüşte aşk. Ee, aşk yani öyle oldu işte öyle. <laughs> Yani öyle. Ben ikinci gördüğümde de evlenme teklif ettim zaten.
Evliliklerinin meyvesi oğulları Cano. Bir evin bir oğlu olan Cano'ya kardeş yapmadıkları için pişman Erkan Petekkaya.
Ya aslında işte bu biraz büyüsün, Cano biraz büyüsün, büyüsün. Hadi bir, bir iki sene daha bekleyelim, üç sene daha bekleyelim falan derken derken birden Cano çok büyüdü ve artık geçti yani. Yani geçti yani. Ama pişmanım yani. Didem de pişman, ben de yani. otuz sekiz ülkeyi gezdik yani karım çocuğum ben. Ee, tatil amaçlı gezdik yani, öyle işte bayağı gezdik yani. Ee, biraz da o yüzden de olmadı yani <laughs> galiba yani. Şimdi kucağımızda bebekle nasıl gezeceğiz diye.
<laughs>